Fason Radyo.
Merhaba değerli Fason Radyo dinleyicileri, ben Demeç, haber bülteniyle karşınızdayım. Bugün 30 Aralık 2024 Pazar. Öncelikle Güney Kore'den başlayalım. Güney Kore'nin Muan Havalimanı'na iniş yapan bir uçak, maalesef pistten çıkıp duvara çarparak kaza yaptı. Bu acı olayda 179 kişi hayatını kaybetti. İki kabin görevlisi ise kazadan sağ kurtuldu. Kazanın nedenine ilişkin kesin bir bilgi henüz paylaşılmış değil. Ancak yerel medya uçağın kuş sürüsüne çarpmış olabileceğini öne sürüyor. Bir diğer haber ABD'den. Eski Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Jimmy Carter, 100 yaşında hayata veda etti. Eski Başkan Carter, Ekim ayında 100. yaş gününü kutlamıştı. Bir başka önemli gelişme Gürcistan'da yaşandı. Yakın zamanda gerçekleştirilen seçimler sonucunda Cumhurbaşkanı olarak seçilen eski futbolcu Mikheil Kavelashvili görevine başladı. Ancak Batı yanlısı eski Cumhurbaşkanı Salome Zourabichvili görevi bırakmayı reddediyor. Bu durum ülkede bir gerilime neden olabilir. İran'dan alınan bir haberde ise İtalyan gazeteci Cecilia Sala'nın gözaltına alınmasının ardından rehine diplomasisi tartışmaları gündeme geldi. İtalya ve İran arasında bu konuda bir dizi müzakereler başlatılmış durumda. Politika alanında ise Türkiye'den bir gelişmeyi paylaşmak istiyorum. DEM Parti milletvekilleri PKK lideri Abdullah Öcalan'la bir araya geldi. Öcalan görüşmede Türkiye'nin geleceğine katkı sunmaya hazır olduğunu ifade etmiş. Son olarak uzayla ilgili heyecan verici bir haberimiz var. NASA, Güneş'e şimdiye kadar yapılmış en yakın uçuşu gerçekleştirerek büyük bir başarıya imza attı. Sizlere aktardığımız haberlerin detaylarına ve çok daha fazlasına Fason Radyo'da devam edeceğiz. Sağlıklı ve huzurlu bir gün geçirmeniz dileğiyle. Şimdi haberlerimizi burada sonlandırıyor ve programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Fason Radyo.